Türkiye gündemine oturan eroinman bebek haberi Konya'da yaşanmıştı. Profesör Doktor Arif Verimli bu konu hakkında yorum yapmıştı. Anne karnında eroin bağımlısı olarak dünyaya gelen bebek yoksulluk krizleriyle mücadele ediyordu. İşte o bebek büyüdü. Ama velayet davası hala devam ediyor. Uzun süren velayet davasının ardından yeni gelişmeler yaşandı.
Anneanne ve dede olarak değil, anne ve baba olarak zaten davaya başladık. Hala da devam ettiriyoruz zaten. Son davamızın başlangıç tarihi zaten iki bin yirmi bir olarak e, açıldı. Biz kızımızın e, şöyle söyleyeyim, bütün yaşamsal ihtiyaçlarını zaten anne baba olarak karşılıyoruz. Kesinlikle kızıma verilmesi taraftarı değilim. E, doğduğundan beri bizim yanımızda ikamet ediyor. Bütün ihtiyaçları, okul ihtiyaçları, yaşamını sürdürebilecek bütün ihtiyaçlarını biz zaten gideriyoruz çocuğumun. Bu e, dava sürecinde pedagoglarım eve geldi. E, kararları da tamamen lehimiz yönünde oldu. Okulla alakalı e, bilgileri zaten pozitif, arkadaşlarıyla olan e, diyaloglarının pozitif olduğunu söylediler. Bundan sonraki yaşamını bizim yanımızda devam ettirebileceği düşüncesi kanaatine vardılar. Dolayısıyla biz e, torunumun kızımız olarak yanımızda kalmasını e, istiyoruz. Tabii mahkeme ne karar verir bilmiyoruz ama biz anne ve babasını görmesini dahi istemiyoruz. Çünkü biz onları ne olarak tanıtacağımızı bilmiyoruz. Tanıtsak yarın bir gün yani devamını getirip getirmeyeceklerinden dahi emin değiliz.
Tıpış tıpış yürüsün. Uyu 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 uyusana.
Talebimiz e, bizde kalmasıdır, bizim lehimize olmasıdır. Adalete zaten sonuna kadar güveniyoruz. Adaletin de dosyayı inceleyip de e, bizim aleyhimize bir sonuç vereceğini düşünmüyorum hiçbir zaman. Ana baba zaten e, eroin bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı. Çocuğun ben psikolojisini kesinlikle oynatmak istemiyorum. Ve çocuğumu bu şekilde büyütüp güzel bir yerlere gelmesini istiyorum. Ama tabii adalete dedim mi, adalete güvenimiz sonsuzdur diye. Eğer ana babaya eğer bu verilecek olursa gerçekten çocuğun psikolojisi çok değişecektir yani. Karşı taraf biz eroini bıraktık diyorlar ama ben zannetmiyorum çünkü eroini bırakacaklarını. Kızıma zarar gelmesini zaten istemiyorum.
Dava iki bin yirmi bir yılında e, İzmir Menemen Asliye Hukuk Mahkemesi'nde Aile Mahkemesi sıfatıyla ilk olarak açıldı.
E, daha sonrasında yetkisizlik kararı ile birlikte Konya Aile Mahkemelerine gönderildi davamız. E, tabii bu süreçte yaklaşık olarak on dört tane duruşma geçirdik. Üç farklı işte sosyal inceleme raporu alındı. Ve bu aşamada mahkeme davacıların uyuşturucu kullanıp kullanmadıklarına ilişkin bir sağlık kurulu raporu bekliyor. Bu da, e, bu rapordan sonra da muhtemelen karar aşamasına geçilecek dosya. Husumet kaynaklı olarak açıldığını düşünmekteyiz davanın. E, Çünkü çocuk ilk doğduğunda e, uyuşturucu bağımlısı olarak, daha doğrusu uyuşturucu yoksunluğu çeken bir çocuk olarak doğdu ve halen de çocuk psikiyatrisi tarafından gözlem altında bulunmakta. E, Yani bu noktada e, anneanne vasi olarak atandı ve çocuk yıllardır anneannesiyle birlikte yaşıyor. E, tabii ailevi sebeplerden dolayı başkaca husumetleri de var. E, çocuğun annesi ve anneannesi arasında. Biz bu sebeple davanın açıldığını düşünüyoruz. Sosyal inceleme raporu dediğimiz raporlardan e, geldi. Üç farklı rapor alındı. Bu aşamada son alınan heyet halindeki raporda e, tüm raporların e, analizini ve değerlendirmelerini tamamlayan bir rapordu. E, bu rapor neticesinde de e, velayetin düzenlenmesini gerektirecek bir sebep olmadığı, e, anne çocuğun anneannesiyle birlikte yaşamasının daha uygun olduğuna ilişkin bir değerlendirme yapıldı ve bu noktada davacıların eğer uyuşturucu kullanmadıkları sağlık kurulu raporu ile ispatlandığı takdirde kişisel ilişki kurulabileceği, aksi halde hala uyuşturucu kullanmaya devam ettikleri anlaşıldığı takdirde kişisel ilişki kurulmaması yönünde bir değerlendirmede bulunuldu sosyal inceleme raporunda. Şu an dediğim gibi yargılama süreci de bu sağlık kurulu raporunu bekliyor.